Şu anda hesabımda 3900 coins'in olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bu coinsleri tamamen hiçbir ücret ödemeden ücretsiz olarak aldım. Şimdi bu videoda sizler de nasıl eFootball 25'lerini ücretsiz olarak coins miktarınızı arttırabilirsiniz, bunu size adım adım anlatacağım. Bu video sayesinde gerçekten sonunda ücretsiz olarak coins miktarınızı arttıracaksınız. Diğer videolarda olduğu gibi kesinlikle yalan yok arkadaşlar. %100 gerçek ücretsiz bir şekilde coinslerimizi arttırabileceğiz. Gelin bunu nasıl yapacağımızı anlatmaya başlayayım. İlk olarak gördüğünüz gibi şu anda 650 coinsimiz bulunmakta. İlk olarak web sitemize gidiyoruz. Sitemizin adresi videonun herhangi bir bölümünde yazıyor ya da videonun açıklama kısmındaki linke tıklayıp siteye doğrudan ulaşabilirsiniz. Siteye gelmenizi bekliyorum. Geldiğinizi farz ederek kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hesap adı ya da mail kısmına hesabınıza bağlı olan mail adresini ya da hesabınıza ait olan ID ya da takım ismi yazabilirsiniz. ID yazdım ben. Siz de ID'nizi oyundan bulun ve buraya yazın. Coins paketi kısmından arzu ettiğiniz coins miktarını seçin. 3250'yi seçtim. Siz de dilediğinizi seçin ve başlat butonuna tıklayın. Birlikte tıkladık. Ve gönderim başladı. Bu video sayesinde arkadaşlar dediğim gibi gerçekten ücretsiz coinsler hesabınıza bütün adımları uyguladıktan sonra geçmiş olacak. Eğer birçok yöntem denediyseniz, birçok video izlediyseniz muhtemelen çoğu da çalışmamıştır. Fakat bu sefer göstereceğim yöntemi uygulayarak bu siteden ücretsiz olarak coins alacaksınız. Bunun garantisini %100 bir şekilde veriyorum. 10 binlerce abonem var arkadaşlar. Bana güvenebileceğinizi düşünüyorum. Burada azıcık bekliyoruz. Ve son bir adımımız kaldı. Burası da arkadaşlar doğrulama adımı. Doğrulamayı 2 dakika içerisinde hemen yapalım. Ve ondan sonra zaten yapacak pek bir şey kalmıyor. Ondan sonra direkt coinsler hesabımıza geçecek. Bir defaya mahsus telefon doğrulamasını yapalım arkadaşlar. Bunun için yeşil renkte doğrula butonuna tıklıyoruz. Tıkladık ve doğrulama sayfasına geldik. Buradan telefon doğrulamasını yapacağız ve ücretsiz olarak coinslerimiz hesabımıza bu adımı tamamladıktan sonra gelecek. Doğrulamayı nasıl yapacağımıza geçmeden önce size bu bilgiden bahsedeyim. Arkadaşlar hem bu sayfada hem de size gelecek olan SMS'te bir ücretten söz edilir. Bakın bu ücret sadece hatta yurt dışına ait olan kullanıcılardan vergi olarak alınıyor. Yani sizin hattınız Turkcell, Türk Telekom, Vodafone, hatta Bimcell ise, kısacası Türk hattıysa doğrulamayı Türkiye'den yapıyorsanız bu ücret bakın yemin ederim sizden asla alınmıyor. Bu bahsi geçen ücret sadece hattı yurt dışına ait olan kullanıcılardan vergi olarak alınıyor. Bakın burada da zaten ücretsizdir yazıyor. Bu ücret sadece hattı yurt dışına ait olan kullanıcılardan alınır. Vodafone, Turkcell, Türk Telekom hatlarından ücret alınmaz yazıyor. Şimdi doğrulamaya geçelim. Buradaki beyaz alana telefon doğrulamasını yapacağımız numarayı yazıyoruz. Başında 0 olmadan yazın.
Yazdıktan sonra yeşil renkte devam et butonuna tıklayın. Tıkladık birlikte. Ve böyle bir sayfa geldi. Bakın burada bir ücretten söz ediliyor işte. Bakın buradaki ücret arkadaşlar, dikkat etmeyin. Bu ücret sadece hattı yurt dışına ait olan kullanıcılardan vergi olarak alınıyor. Yemin ederim sizden bu adımda asla ücret alınmıyor arkadaşlar. Doğrulamayı yurt dışından yapmadığınız sürece bu ücret size asla yansıtılmaz. Yani on binlerce abonem var. Alınsaydı bırakın bu videoyu çekmeyi YouTube'a yüklemezdim. Zaten yükleyemezdim. YouTube buna izin vermezdi ve böyle bir sorumluluğun altında arkadaşlar kalamazdım. Ücret elbette alınmıyor. Yani ücret alınsa alınır derdim. Böyle bir zan altında kendimi bırakmazdım. Ücret alınmadığından eminiz yani. Hiç kuşkunuz olmasın. Bu adımı tamamlayalım artık ve coinsler hesabımıza gelsin. Telefonunuza gelen yeni 4 haneli kodu buradaki sayfaya yazın. Ardından sayfanızdaki butonun ismi her neyse ona tıklayın. Farklı bir isim de yazabilir. Sadece bir tane buton olacak. Kodu yazabileceğiniz bir alan ve bir tane buton. Telefonunuza gelen kodu kod yazabileceğiniz alana yazın ve buton ismi her neyse ona basın. Bastık arkadaşlar. Az önce gösterdiğim adım bazen kişiden kişiye göre iki kere yapmanız gerekebilir. Eğer kod yazıp doğrulama butonuna bastıktan sonra tekrar kod yazmanız gerekirse o kodu tekrar yazın ve buton ismi her neyse o butona basın. Haberiniz olsun. Ve bunu yaptıktan sonra tebrikler yazıyor. Telefon doğrulaması başarıyla ücretsiz tamamlandı. Böyle bir sayfa açacak. Coins'imiz 3250'ymiş. Konami logosu var aşağıda. Tamamen resmi, korkacak hiçbir şey yok. Gerçekten sonunda ücretsiz coins alabileceğiniz bir yöntem gelmişken doğrulama kısmında kesinlikle korkup hile yapmaktan vazgeçmeyin. Risk alın, cesur olun çünkü bu ücretsiz coinsleri sadece risk alıp cesur olabilenler yapacak. Doğrulamayı hala yapmadıysanız geri dönün ve doğrulamayı yapın. Zaten yaptıysanız artık yapılacak pek bir şey yok. Oyuna dönebiliriz. Bakalım istediğimiz coinsler hesabımıza yüklenmiş mi? Oyuna dönüyorum. İşte arkadaşlar oyuna döndük ve coinslerimiz hesabımıza yüklenmiş. Doğrulamayı yaptık ve coinsler hesabımızda arkadaşlar. Bu kadar. Başka anlatacak bir şey yok. Her şeyi detaylıca yavaş yavaş kolay bir şekilde yapabileceğiniz için anlattım. Mağazaya giriyorum. Rastgele herhangi bir şey satın alacağım ki harcanabildiğini görün. Yeni bir paket varmış. Manchester United paketi. Hemen alıyorum arkadaşlar. Hızlıca. Sadece bunların harcanabildiğini size göstermek için alıyorum. Siz istediğiniz her şeyi artık ücretsiz alabilirsiniz. Kadronuza yeni oyuncular katabilirsiniz. Kendi zevkinize göre harcamanızı zaten yaparsınız. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve sormak istediklerinizi yorumlarda sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.